Merhaba sevgili arkadaşlar. 27 Nisan 2021 Salı günü sabah saatlerinde 06:30 gibi Akrep Burcu'nda bir güzel yeni ay olacak. 7 derecesinde arkadaşlar. Bu dolunayın yükseleni Boğa. Boğa'nın da 7 derecesinde. Boğa ile Akrep biliyorsunuz karşılıklı, yani 180 derece açıda olan bir iki burç. İkinci ev ve 8. ev konuları işlenecek önümüzdeki günlerde. Bu 15 güne de yayılabilir. 6 ay gibi zaten sürecektir bunlar. Akrep nedir? Akrep bizim en derin hislerimiz, en gizli, gizemli konuları işleyeceğimiz bir dönem. Akrep ve Boğa zaten sabit burçlardır. Hem Kova, Aslan, Akrep ve Boğa sabit burçlara etki yapacaktır. Çünkü Akrep burcunun 7 derecesinde Kambali yıldızı var. O da şifacı bir yıldız. Aynı zamanda polisiye, yani gizli konular, üzeri örtülmüş konular yeniden gündeme gelebilir. Akrep demek arkadaşlar finans piyasaları, köklerimizden gelen, atalarımızdan gelen bize kalan miras konuları işlenebilir. Tıp dünyasında yeni bir gelişme olabilir, yeni bir ilaç gündeme gelebilir. Çünkü Akrep Burcu Hazreti Lokman'ın evidir. Karşı tarafta Boğa'da da arkadaşlar Güneş Boğa'da, Merkür Boğa'da, Venüs Boğa'da, Uranüs Boğa'da. Bu ne demektir? Mutlaka Boğa'da derin işler, konular işlenecek demektir. Şöyle şeyler de olabilir bizim açımızdan. Kadersel evlilikler yapılabilir. Çünkü yükseleni de Boğa olduğu için Akreple Boğa sevgilidir zaten. Boğa'nın da Şedir yıldızı ve Hamil yıldızı yardımcı olacak. Hamil yıldızı da şifacı arkadaşlar zaten. Bu ne demektir? Yani Dolunay zaten eski konuların kapanıp yeni konuların gündeme geleceği dönemdir. İlkbahardaki olan bu dolunayda yani küllerimizden yeniden doğacağız. Zaten biliyorsunuz tabiatta yeni uyandı ilkbahar. İlkbaharın ikinci dolunayı bu. Güllerin, çiçeklerin başaklandığı bir dönem. Çünkü gül dolunayıymış zaten. Eskiler bunu böyle tabir ediyor. Kızıl bir dolunay. Çünkü neden? Salı günü, Salı gününün yöneticisi de Mars. Akrebin de yöneticisi Mars.
Mars gibi sıcacık olacağız. Yani çifte kavrulmuş fıstık gibi olacağız. Ama Plüton gibi de soğuk olacağız. Plüton da biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda durağan bir şekilde. Tabii önümüzdeki günlerde nasıl bir hesap görecek onu bilemiyorum. Önümüzdeki günlerde yaşayacağız, göreceğiz. Bir finans piyasaları dedim. İki, gayrimenkul atalardan gelen miras konuları. Üç, hastalık, hastalıklarla ilgili yeni buluşlar. Dört, kadınlarla ilgili, çünkü Akrep Burcu biliyorsunuz cinsellikle de alakalıdır. Hamilelikle de alakalıdır. Yani yeni doğumlar gelişebilir, yeni bebekler veya yani bebek isteyenler için şeyler geliştirilebilir, yeni tıpta yeni gelişmeler olabilir, yaşanabilir. Doğumlar artabilir aynı zamanda. Veya gebe olan arkadaşlar lütfen dikkat etsin. Bu hastalık dönemi lütfen çok dikkat. Çünkü şifacı evet yıldızda gerçekleşiyor ama bu tersine de dönebilir. Kendimize dikkat ediyoruz arkadaşlar. Peki bu aynı zamanda polisiye işler dedik. Çünkü casuslukla ilgili yeni konular, derin konular gündeme gelebilir. Haberlerde onları duyabiliriz. Geçmişte kalan bir takım şeyler, konular, örtbas edilen konular aydınlığa çıkabilir. Tabii ki havada ne var? İlkbahar. İlkbahar yani toprak aynı zamanda boğa yükseleni. Yani tabiatta yeni madenler keşfedilebilir arkadaşlar. Çünkü Merkür boğada gümüş demek, Venüs boğada altın demek, Uranüs de orada, Güneş de orada. Yani madenlerde değerlenme olabilir. Yani bakırda değerlenme olabilir. Yani bakır piyasası gündeme gelebilir. İnşallah da öyle olur. Çünkü bu virüs döneminde bakırın kıymeti bilindi zaten. Bilenler bilir. Ne dedik? Gizli konular açığa çıkacak. Hastalıkta devrim niteliğinde bir yeni buluş, yani belki yeni bir aşı gelişecek. Bu süre 6 ay önümüzdeki yeni döneme yayılabilir arkadaşlar. Çünkü kesin değil. Ama bu büyük hem ikinci ev hem 8. ev aksı olduğu için büyük kredilerle ilgili yani yeni bir düzenleme olabilir. Ev alım satımda kolaylıklar yaşanabilir. İnşallah da öyle olur diyorum.
Peki neler yapabiliriz bu dönemde? Meditasyon yapabiliriz arkadaşlar sağlığımıza kavuşmak için. Çünkü Akrep Burcu kök çakramız. Hele hele salı günü olması itibariyle, çünkü salı gününün yöneticisi Mars ve meleği de Semsail meleği, o da şifacı bir melektir arkadaşlar. Bunu da dikkate alın diyeyim. Dualar edebiliriz, zikirler yapabiliriz. Hangi zikirleri yapabiliriz? Ya Kadir arkadaşlar 305 adet. Zafer demek, güç demek, başarı demek. Tam bu akrep dolunayına yakışır. Ya Muktedir 774 adet kuvvet ve kudret verir. Her işte başarı verir. Ruhu kuvvetlendirir. Bunu da dikkate alabilirsiniz. Peki hemen kısaca burçlara geçiyorum. Koç burcu 8. evinde yaşayacak. 8. evine dikkat. Boğa 7. evinde yaşayacak. 7. evine dikkat. Yeni kadersel evlilikler, ortaklıklar, anlaşmalar yapabilir. İkizler 6. evinde yaşayacak. Yeni iş alanları veya genel hastalıkla ilgilenme olabilir. Yengeç burcu sevgi aşk evinde olacak. Yeni hamilelikler olabilir. Aslan burcu 4. evinde yaşayacak. Aile yuvayla ilgili ilgilenmesi gereken konular olabilir. 8. ev kardeşler, gezi planları olabilir. Terazi burcu para konuları, kredi alımı olabilir. Akrep burcu aşk itirafı diyorum ben buna. Yeni bir aşk, uygun bir aşk olabilir. Yay burcu gizem, gizli kalmış konular, bilinçaltı, yani işte bu meditasyon yapabilir yay burçları. Oğlak burçları yeni bir çevre, yeni bir eş dost, sürpriz gelişmeler olabilir arkadaşlar. Ben kısaca değiniyorum çünkü. Kova burcu kariyer, sorumluluk alınacak bir dönem. Çünkü Kova burcunda da biliyorsunuz Oğlak burcu var. O yüzden ona kariyer getirebilir. Ayrıcalıklı davranabilir. Balık burcu 9. evinde yaşayacağı için yurt dışı planları, seyahat planları yapabilir veya yeni eğitim alma planları yapabilir. Kısaca değindim çünkü bir yıllık burç yorumlarını dinlemişsinizdir. O yüzden bunlara kısaca geçmek istedim. Bu 2-8 aksı aynı zamanda arkadaşlar eril dişil enerjilerin havada uçuştuğu bir dönem. Bunu da dikkate alırız.